Değerli arkadaşlar merhabalar. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. Silsiletüllisan'ın yedinci kitabının metinlerini işlemeye devam ediyoruz. Bugün ikinci ünitenin birinci metnini ele alacağız. Parçamız gazlı içeceklerle alakalı. Hemen başlayalım. لَقَدْ أَدْخَلَ الْاِنْسَانُ الْمَاءَ مُؤَخَّرًا فِي اسْتِعْمَالَاتٍ كَثِيرَةٍ. İnsan son zamanlarda suyu pek çok kullanım alanına dahil etti. Edhale arkadaşlar, dehale fiilinin ifal babına aktarılmış hali. İfal babının şöyle bir özelliği var. Geçişsiz bir fiil arkadaşlar geçişli hale getirebilir. Tabi bu tüm fiiller için söz konusu değil. Bunu da bilmek lazım. Dehale girdi demek, edhale dahil etti, soktu anlamına geliyor. İnsan suyu dahil etti. Muahharan, bu da son zamanlarda demek. Edhale fi bir yere dahil etmek anlamında. Nereye dahil etmiş? İstimalatin kethira. İstimalat kullanımlar, kullanım sahaları demek. Pek çok kullanım alanına, sahasına dahil etti. Ve inne min eşher istimalatihi sına'atel miyahil gaziyye. Burada arkadaşlar inneden sonra bakın harfi cer var. Dolayısıyla şu cümle e, şibih cümle olarak innenin haberi oluyor. Ve bundan dolayı arkadaşlar sınaate kelimesini mansup olarak okuduk. İnnenin ismiyle haberi yer değiştirmiş. Onun yani suyun en meşhur kullanımlarından biri sınaatel miyahil gaziye. Gazlı içecekler üretimi ya da endüstrisidir diyeceğiz. Şimdi bakın yine ismi mevsul var. Daha sonraki cümleyi, fiil cümlesini sıfatlaştıracağız. Elleti inteşarat fi kulli enha'il alem. Bu güzel bir kalıp arkadaşlar. Bu şekilde ezberleyebiliriz. Dünyanın her yerinde, dört bir yanında yaygın hale gelen, yayılan gazlı içecekler üretimi, sanayisi suyun en meşhur kullanımlarından biridir diyeceğiz. Ve summiyet bihadel ismi li'enneha tahtevi alel gazat. Sümmiyet semma fiilinin meçhul hali arkadaşlar. Semma mazisi, muzarisi yüsemmi, mastarı tesmiyetün şeklinde geliyor. Sümmiyet isimlendirilmiştir anlamında. Bir harfi ceriyle kullanılıyor böyle meçhul olduğu zaman. Neyle isimlendirilmiş? Bihadel ismi, bu isimle isimlendirilmiş ya da ona bu isim verilmiştir diyebiliriz. Niçin? Li'enneha, çünkü o yani gazlı içecekler, burada el miyah el gaziye buraya dönüyor zamir. Li'enneha çünkü o tahtevi ala. İhteva arkadaşlar ala harfi ceriyle kullanılır. Bir şeyi içermek anlamında. Dilimize geçen muhteva kelimesinden hatırlayacağız. Li'enneha tahtevi alel gazat. Gazlar içerdiği için bu isim ona verilmiştir.
Kema tahtevi, kema ayrıca demek. Bir önceki dersimizde geçmişti sanırım. Ayrıca tahtevi içerir. Ne içerir arkadaşlar? Bakın mef'ulün başında ala harfi ceri var. Tabi harfi cer geldikten sonra o ifadeye mef'ul demiyoruz artık. Ama mantıken şunu bilmemiz gerekiyor. Genellikle harfi cer mef'ul öğesinin başında yer alıyor. Kema tahtevi ala kemmiyetin kebiratin mines sukkeriyatil haliyeti minel kıymetil gızaiye. Ayrıca büyük oranda içerir. Büyük oranda ne içerir? Bakın burada bir açıklayan beyaniye mini var. Mines sukkeriyatil haliyeti minel kıymetil gızaiye. Besin değerinden yoksun şekerlerden büyük oranda içerir. Tabi şunu ifade edelim arkadaşlar. Genellikle bu beyaniye minini Türkçe'ye aktarmıyoruz. Ee, bu bir önceki kelimeyle birleştiriyoruz. Şöyle çevirebiliriz. Ayrıca besin değerinden yoksun büyük oranda e, şekerler içerir. Ve kemmiyetin kaliletin, bunu da arkadaşlar yukarıdaki kemmiyeye atfedeceğiz. Ve kemmiyetin kaliletin cidden minel emlah. Oldukça az oranda, bakın yine min var, bunu hiç görmeyelim. Oldukça az oranda ne içerir? Tuzlar içerir. İdafeten ilel mevaddil hafiza. İdafeten ila, yanı sıra, ek olarak gibi anlamlara geliyor. El mevaddil hafiza koruyucu maddeler demek. Koruyucu maddelerin yanı sıra şunları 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 ayrıca içerir diye bağlayacağız. Tabi yine saymaya devam ediyor arkadaşlar. Başka neyin yanı sıra? Ve nekehat. Nekhetün aroma anlamına geliyor. Şimdi onun da bakın arkadaşlar bir uzunca sıfatı var. Sıla cümlesi var. Nasıl e, aromalar diye sorumuzu soruyoruz. Elleti tu'tiha et-ta'me el-mumeyyeze ellezine tezevvekuhu. Burada bakın bir tane daha ismi mevsul var. En-nekehat elleti tu'tiha. Ona, yani o gazlı içeceklere gidiyor. Veren. Ne veren? Et-ta'me tat veren. El-mümeyyez belirgin tat veren aromaların yanı sıra. Şimdi de arkadaşlar tam kelimesinin ikinci sıfatı geliyor. Birincisi mümeyyez idi. İkincisi de bu. Fiil cümlesi olduğu için arkadaşlar bunu sıfatlaştırmak için ellezi kullanmamız gerekiyor. Çünkü mevsufumuz bakın marife. Nekre olsaydı buna gerek kalmazdı. Netezevvekuhu tattığımız demek. Tezevveka yetezevveku tatmak anlamında. Tattığımız o seçkin e, tadı kendisine veren aromaların ve koruyucu maddelerin yanı sıra.
Ve eşheru hâzihi'n nekehâti el-kûletu vel-burtukalu vel-leymûnu vel-fevâkih. Bu aromaların en meşhurları kola, portakal, limon ve meyvelerdir demiş. Sonraki paragrafımız ve yettefikul atibbâ'u alâ dararil miyâhil gâziyye. Doktorlar gazlı içeceklerin zararı üzerinde ittifak ediyorlar, görüş birliğindeler. İttefaka ala bir şey üzerinde görüş birliğinde olmak, uzlaşmak, aynı fikirde olmak anlamlarına geliyor. Şimdi vav var arkadaşlar. Dolayısıyla ve ademi faideti halil cismi, burayı da darar kelimesini atfedeceğiz. Başka yani ne üzerinde ittifak ediyorlar? Ve ademi faideti halil cismin. Onların, gazlı içeceklerin bedene faydasının olmadığı üzerinde ittifak ediyorlar. Adem kelimesi arkadaşlar bir ismi olumsuzlaştırmak için kullandığımız bir kelime. Ve zâlike li'iddeti esbabin. E, bu da pek çok sebepten dolayıdır. Şimdi onları sıralıyor. Birincisi ademu vücudi kıymetin gızaiyetin fiha. Onda yine gazlı içeceklere dönüyor. Gazlı içeceklerde besin değerinin bulunmaması, olmaması. Vücut bulunmak demek arkadaşlar. Adem kelimesi onu olumsuzlaştırdı. Bulunmaması. İkincisi ithnan irtifa'u nisbetil humudati fil ubuvvetil vahide. Tek bir kutudaki e, asit oranının yüksekliği. Fakat kâlel ulemâ'u ellezîne derasu hâzihil madde. Artık ismi mevsullere alıştığımızı zannediyorum. Hemen çevirelim. Bu maddeyi inceleyen, derasenin incelemek, araştırmak anlamı da var. Bu maddeyi inceleyen bilim adamları şöyle demiştir. İnne kemmiyetel humudati fil ubuvveti tekfi li izabetil izam. Bir kutudaki asit miktarı ya da oranı tekfi li izabetil izam. Burası innenin haberi oluyor. İzam, azmun kelimesinin çoğulu, kemikler anlamına geliyor. Kemikleri eritmek için yeterlidir. İzabe ise arkadaşlar zâbe fiilinin ifal babına aktarılmış hali. Zâbe eridi demek, ezabe eritmek anlamına geliyor. Dersimizin girişinde ifade etmiştik. İfal babına aktarılan bu fiil de yine yine geçişlilik özelliği kazandı. Tekrar çevirelim. Tek bir kutudaki asit oranı kemikleri eritmeye yeter.
Üçüncü cümlemiz Vücudu nisbetin min gazi thani oksit el karbon. Gazi thani oksit el karbon, karbon dioksit. Burada thani di oluyor. Karbondioksit gazından büyük bir oranın e, varlığı, bulunması. Ellezi, şimdi karbondiokside bir sıfat vereceğiz. Yadurrul cisme, bedene zarar veren ve devretet demeviyyete, kan dolaşımına atıflar yapıyoruz. Ve ameliyetel hadmi, ve sindirim sistemine zarar veren karbondioksit gazından bir oranın bulunması. Erba'a tu'ethirul meşrubatul gaziyyetu selben fil kalsiyumil mevcudi fi gıdâil insan mimma yusebbibu müşkilatin fin nesicil azmiyyi indel atfali vel kibar. Tu'ethirul meşrubatul gaziyye, gazlı içecekler etkiler. Tu'ethiru selben, olumsuz etkiler demek arkadaşlar. Tu'ethiru icaben deseydi olumlu etkiler anlamına gelecekti. E, tu'ethiru fiil arkadaşlar ya fi ya da ala harfi ceriyle kullanılır. Bir şeyi etkilemek anlamında. Neyi etkiler olumsuz olarak? Fil kalsiyumil mevcud, bulunan kalsiyumu. Nerede bulunan? Fi gıdail insan. İnsan besininde var olan kalsiyumu olumsuz etkiler gazlı içecekler. Mimma, buradaki mimma çok önemli arkadaşlar. Genellikle e, sonuç bildiren bir yerde gelince arkadaşlar mimma e, bu da, işte bu da, ki bu da gibi anlamlara geliyor. Mimma işte bu da yusebbibu sebep olur. Ki genelde mimmadan sonra arkadaşlar bu fiilin kullanıldığını ya da yüeddi ila yol açar anlamına gelen o fiilin kullanıldığını görüyoruz. Bu da sebep olur. Neye sebep olur arkadaşlar? Muşkilatin fin nesicil azmi. Kemik dokusunda bazı problemlere sebep olur. İndel etfali vel kibar. Çocuklarda ve büyüklerde kemik dokusunda bazı problemlere sebep olur. İşte bu da. Hamse vücudu maddetil kafein fi meşrubatil kula elleti tusebbibu naqsel hadid ve hâzâ yueddi ila da'fin âmmin fi cismil insan ve rubbama ila fakrid dem. Vücudu maddetil kafein, kafein maddesinin bulunması. Fi meşrubatil kula, kola içeceklerinde kafein maddesinin bulunması. Elleti, ki bu arkadaşlar tusebbibu naksel hadid, Demir eksikliğine sebep oluyormuş. Toparlayalım şurayı. Kola içeceklerinde demir eksikliğine sebep olan kafein maddesinin bulunması. Ve hâzâ ve bu da yueddi ila, biraz önce bu fiili ifade etmiştim. Edda yueddi mastarı te'diyetün şeklinde geliyor. İla harfi ceriyle kullanılır. Bir şeye neden olmak, bir şeye sebep olmak, yol açmak gibi anlamlara gelir. Ve hâzâ ve bu, bu da burada mesela mimma da kullanabilirdi arkadaşlar. Aynı anlama gelirdi. Ve hâzâ ve bu da yueddi ila da'fin âmmin fil cismil insan. İnsan bedeninde genel bir zafiyet, zayıflık ya da halsizlik diyebiliriz. Ee, genel bir zayıflığa sebep olur, yol açar. Ve rubbema ve belki de ila fakriddem. Buradaki ila arkadaşlar şurayla aynı, öyle düşünmemiz gerekiyor. Ee, ve belki de kansızlığa yol açar. Kan fakirliği diyorlar. İlginç bir tanımlama olmuş. Son maddemiz sitte tahtevil ubuvvetul vahidetu, tek bir kutu içerir. Ala ma yuadilu aşra melaik sukkerin. on kaşık şekere denk gelen bir şey, bir oran içerir. Ve hadihil kemmiye ve bu miktar, bu oran tekfi yeterlidir li tedmiri vitamin B. B vitaminini yok etmek için yeterlidir. Tedmir yok etmek, yıkmak gibi anlamlara geliyor. Mimma biraz önce öğrenmiştik arkadaşlar. Bakın bu fiille birlikte gelirse özellikle bu anlamda kullanıldığını söyleyebiliriz. Sonuç bildiren bir kısımda gelmiş. O halde şöyle diyeceğiz. Ve bu da, ki bu da ya da işte bu da yueddi ilel ittirabatil asabiyye, sinir bozukluklarına yol açar. Vel eraki, erak uykusuzluk, ve teşennucatil adaliye ve kas kasılmalarına ya da spazmına diyebiliriz. Yol açar. Son cümlemiz ve yekulul atibbâ'u, doktorlar şöyle diyorlar. İnnel eşhâsellezîne yestehlikûnel miyâhel gâziyete bikethratin. Buraya kadar bir çevirelim. Kişiler, nasıl kişiler? Ellezîne yestehlikûne. Bakın bu fiilin faili eşhas. Dolayısıyla yukarıda göstermiştik. En an ekiyle sıfatlaştırıyoruz. Yestehlikûne tüketen. İstehleke helak kökünden geliyor. Ama tüketmek, yiyip içmek anlamında. Yestehlikûnel miyâhel gâziyete bikethratin. Sıkça gazlı içecekler tüketen kişiler, yezidu ile başlayan kısım da arkadaşlar haber olacak. Yezidu indehum, onlarda artar. Tabi burada bir önceki metinde de buna benzer bir ifade vardı.
Müptedaya arkadaşlar bakın bir zarf döndürmüşüz. Dolayısıyla kişiler değil de kişilerde diye bağlayacağız. Gazlı içecekleri sıkça tüketen kişilerde yezidu artar. Ne artar arkadaşlar? İhtimalül isabeti, yakalanma ihtimali. İsabe bi harfi ceriyle kullanılır. Bir şeye yakalanmak anlamında. Bi ba'di evrakil halk. Bazı boğaz tümörlerine yakalanma riski veya ihtimali artar bu kişilerde. Evram, verem kelimesinin çoğulu tümör anlamında kullanılıyor. Ve hasaten saratanel meri. Özellikle de gırtlak kanserine yakalanma ihtimali artar. Evet kıymetli dostlar, bu dersimizi de noktaladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.